Çöz Öğren kanalından hepinize merhabalar. Ben Süleyman Hoca. Bu derste arkadaşlar mutlak değer konusunun birinci testini çözeceğiz. Hemen dersimize başlayalım birinci sorudan. Yine soru çözerken ben konu anlatımını sıkça yapacağım arkadaşlar. Hemen başlıyoruz. Birinci soruyu arkadaşlar okuyalım. Ee, bir ifade verilmiş, işleminin sonucu kaçtır diyor. Öncelikle biliyorsunuz ki işlem önceliği de önemli. Burada mutlak değeri görüyorsunuz. Bakın şu e, biraz daha belirginleştireyim şurayı. Mutlak değerleri. Bunlara dikkat edelim. Bakın kırmızıyla e, çiziyorum bu mutlak değerleri. E, arkadaşlar öncelikle şu mutlak değerin iç kısmını bir yaparsak, yapacak olursak ne yapmamız gerekiyor? Nereden başlayacağız? Tabii ki bölmeyle başlayacağız. Eksi dördü ikiye böldüğümüzde ne yapar? Eksi iki yapar değil mi? sekiz eksi iki eksi sekiz. sekiz ile eksi sekiz zaten birbirini burada götürdü. Sadece ne kaldı? Eksi iki kaldı. Hemen şuraya eşittir'i çekiyorum. Mutlak değerimiz içerisinde eksi iki var. Hemen şuradaki eksi yedimize baktığımızda mutlak içindeki arkadaşlar artı yedi diye çıkacağını biliyoruz. Fakat başındaki tekrar eksi onu ne yapar? Yine eksi yedi olarak çıkmasını e, sağlar. Şimdi buradaki eksi dördü gördük. Şuradaki arkadaşlar bu artı dört diye çıkar. Tabii ki başındaki artıyı da gördünüz. iki artı yan yana geldiğinde tabii ki yine artı dört olarak yazacağız. Pekala şuradaki mutlağı çıkarmadık. Eksi iki nasıl çıkar? Artı iki diye çıkar. Şurası eksi yedi idi. Artı dörttü. Toplamda arkadaşlar altı eksi yediden ne yaptı? Eksi bir yapar diyeceğiz. Gelelim hemen ikinci sorumuza. Evet, burada da kısaca bir şeye e, değinmem gerekiyor arkadaşlar. Nedir o? Eğer arkadaşlar bir kök içerisinde herhangi bir sayı, bilmediğimiz bir sayının karesi varsa tamam, bu kareyle bu kök gider, direkt x diye çıkarıyorduk ama bilmediğimiz bir sayı olduğu için biz bunu mutlak değerli çıkarmak durumundayız. Yani bilsek de bilmesek de aslında bütün sayılar e, bu şekilde çift dereceli köke sahip ve çift dereceye sahip sayılar arkadaşlar mutlak değerli çıkar. Bunu unutmayacağız. Yani burada bununla bunu götürüp eksi üç diye çıkarmayacağız. Aslında çıkarken mutlak eksi üç diye çıkacak ki artı üçe dönüşecek arkadaşlar. Veya isterseniz içerisinde eksi üçün karesinden dokuz deyip üç diye çıkarabilirsiniz. Fark etmez. Peki bu nasıl çıkacak dışarıya? Artı üç diye çıktı. Gelelim buna. Tek dereceli kuvvetlerde arkadaşlar mesela şurada küp kökten diyelim. X üzeri üç var. Tek dereceye sahip ve tek dereceli köke aynı eşit köke sahip olanlar direkt olarak çıkar. Hiçbir sıkıntı yoktur arkadaşlar. Buradaki üç ile buradaki üç gitti. Direkt bu nasıl çıkacak arkadaşlar? Aşağıya yazıyorum. iki diye çıkacak. Yalnız başında eksi olduğu için bu eksi ikiyi yazdım. Şimdi yine tek dereceli arkadaşlar. Bakın işaretini bakın hiç değiştirmiyorum. Eksi üç diye çıkacak. Fakat başındaki eksi üç onu ne yapacak? Artıya dönüştürecek. Artı üç diye yazdım. Ee, gelelim yine çift dereceli, bu dörtler gitti. Mutlak dört diye çıktı ama zaten pozitif olduğu için yine artı dört diye çıkacak. Yanındaki yani başındaki artı artı tekrar onu yine artı olmasını değiştirmeyecek arkadaşlar.
E, topladığımızda üç, üç, altı, dört daha on. ikimiz burada eksi olduğu için ondan iki çıktı. Ne yapar? sekiz sayısını elde etmiş olacağız. Evet. Gelelim üçüncü sorumuza. Evet, rasyonel ifadeler var. Bakın bunları uzun uzun yapmayacağız. on dokuz, on sekiz, on yedi diye e, paydalarında kesirler, kesirli sayılarımız var. Yapmanız gereken burada nasıl çıktığına bakmak arkadaşlar. Dışarıya nasıl çıkar bunu tahmin etmek. Şimdi bir kesrin e, paydası yani alt kısmı arkadaşlar ne kadar büyükse o daha küçüktür. Yani on dokuz büyük ama kesir itibariyle daha küçük bir değere sahiptir. Yani bu küçük, bu büyük. Mesela burada yine bu küçük, bu büyük arkadaşlar. Bu ne yapar? Bu büyük, bu daha küçük değil mi? Çünkü on dokuz büyük olmasına rağmen alt tarafta olduğu için sayıyı küçükleştirdi. Buradaki mantığımız şu. Küçükten mi büyük çıktı? Bakın hep çıkarma işlemlerimiz var. Yani küçükten büyük çıkarsa ne olur arkadaşlar? Negatif olur. Yine burada küçükten büyük çıkarsa negatif, büyükten küçük çıkarsa pozitif olur. E, pekala mutlak değerin kuralında ne vardı? İçi negatifse başına eksi alarak çıkar ki pozitif olsun. Yani şu ifade ne olacak? Başına eksi alarak çıkacak arkadaşlar. Yani eksi bir bölü on dokuz. Burası artı bir bölü on sekiz oldu değil mi? Çünkü eksi bir bölü on sekiz artı bir bölü on sekize dönüştü. Bakın bu eksi başına bir eksi daha alacak. Ee, ne olacak? Şuradaki artı bunun ne olmasını sağlayacak? Yine eksi olmasını sağlayacak. Çünkü eksiyle başlattığımızda bunu şurada eksi olsaydı artı aynen çıkaracaktık ama yani bu ifadenin eksiyle çıkacağını bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Eksi bir bölü on sekiz, yani burası da artı bir bölü on yedi, yani işaretleri değişecek, değişecek, onu bilmemiz lazım. Burası arkadaşlar pozitif, ee, dışarıya aynen çıkacak fakat başındaki şu eksi işlemi etkiliyor. O eksi ne yaptı yine? E, işaretlerinin ters çıkmasını e, sağladı. Eksi bir bölü on yedi ne yapar buraya arkadaşlar? Artı bir bölü on dokuz olarak çıkmasını sağlar. Şimdi gelelim götürme işlemine. Eksi bir bölü on dokuzda artı bir bölü on dokuz gitti. Artı bir bölü on sekizde eksi bir bölü on sekiz gitti. Artı bir bölü on yedi ile eksi bir bölü on yedi gitti. Tamamı gittiyse cevabımız ne olacaktır? sıfır olacaktır diyoruz. Bir diğer soruya geçiyoruz. Dördüncü sorumuz. Evet, yine arkadaşlar büyük küçük işlemi yaparak yapacağız burada. Şimdi hangisi kimden daha büyük küçük bakalım. A B'den, A'dan B çıkmış. Yani burada küçükten bakın A daha küçük, B daha büyük. Küçükten büyük çıkmış. Burada A'dan C çıkmış. Yine küçükten büyük çıkmış. C'den B çıkmış arkadaşlar. Büyükten küçük çıkmış. Ee, burada bir toplama var. Buraya sonra bakalım.
Çektik çizgiyi. Nasıl çıkartacağız? Küçükten büyük çıkarsa yani negatif bir işlem var. Başına yani eksi alarak yani ters işaretli bir şekilde çıkarmamız lazım. Yani eksi a artı b diye çıkarmamız lazım. Yine küçükten büyük çıkmış, yine eksidir arkadaşlar. Eksiyi yine ters işaretli çıkaracağız. Yani eksi a artı c olarak çıkartacağız. Pekala büyükten küçük çıkınca artıdır. Fakat dışarıdaki eksi bunun aynen çıkmasını engelliyor. Yani eksi c artı b olarak çıkarmamız gerekiyor. Pekala buraya baktığımızda b'miz artı, c'miz artı, a'mız eksi. B'miz artı olduğu için aynen çıkacak arkadaşlar. A'mız eksi olduğu için başına eksi alarak çıkacak ki şuradaki eksiyi de ne, artıyı ne yapar? Artı çarpı eksiden zaten eksi olduğunu anlayacağız. Hemen burada götüren var mı bakalım. C'ler gitti arkadaşlar. B'ler gitmedi. A'lar gitmedi. Yani burada iki tane B'miz pozitif gibi görünüyor. iki tane de A'mız var fakat eksi iki A olarak var. Altta ne var? B eksi A'mız var. Yukarıdaki ikileri görüyorsunuz arkadaşlar nedir? Ee, ortak olduğu için iki parantezinde B eksi A olarak yazdım. Altta da bir tane B eksi A'mız var. Bunlar birbirini götürdüğünde cevabımız ne olacaktır? iki olacaktır diyoruz. Hemen bir diğer sorumuza geçiyoruz. Beşinci soru. Yine deminki arkadaşlar söylediğim gibi e, öncelikle bunları bir nasıl çıktığına bir bakmamız lazım arkadaşlar şu ifadelerin. E, bu kare çift dereceli olduğu için gider ama mutlak B olarak çıkacaktır. Yani şuraya eşittir'i çekiyorum. A çarpı mutlak B bu şekilde yazdım. Artı B çarpı yine aynı şekilde bakın burada da iki var gizli götürdü ama mutlak A diye çıkacağını bilmemiz gerekiyor. Eksi burada da arkadaşlar iki var. Burada da gizli ikimiz var götürdü ama mutlak A eksi B olarak yazılacağını bilmemiz gerekiyor. Evet şimdi toparlayalım. B'miz arkadaşlar artı, A'mız eksi. B'miz artı olduğu için aynen çıkacaktır. Yani şuraya yazıyorum A çarpı B oldu. Şimdi A'mız negatif olduğu için başına eksi alarak çıkacaktır. Ya da şu eksiyi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şuradaki artıyla çarpışırsa eksi B A olur. Eksi B A oldu. Şimdi A eksi B dediğimizde küçükten ne çıkmış arkadaşlar? Büyük çıkmış. Yani burası negatiftir. Yani başına eksi alarak çıkacak. Fakat şuradaki eksi başındaki eksiyle birleştiğinde ne olur arkadaşlar? Artıya dönüşür ki aynen çıkmasına neden olur. Yani artı A eksi B olarak çıkacak. Peki A B, B A ikisi de çarpım durumunda değişme özelliği olduğu için arkadaşlar birbirine eşittir. Götürür birbirini. Ne kaldı geriye? A eksi B ifademiz kaldı. Yani cevabımız nedir? A şıkkıdır diyoruz. Gelelim bir diğer soruya. Altıncı soru. Ee, arkadaşlar yine mutlak değerin en önemli kısmına geldik. Bu kısımda ne diyeceğiz? Eğer bir mutlak değer herhangi bir x sayısı bir a sayısına eşitse, eşit verilirse yapmanız gereken iki şey var. Ya x eşittir a diyeceksiniz ya da x eşittir Eksi A diyerek problemi çözmeniz gerekiyor. Burada da aynısını yapacağız arkadaşlar. Hemen şöyle çektik. Ya x eksi ikimiz beştir diyeceğiz ya da x eksi ikimiz arkadaşlar. Çünkü dışarıya beş diye çıkan sayı beş veya nedir? Eksi beş sayısıdır. O yüzden bu içindeki x eksi ikiyi ikisine de eşitlememiz lazım. Buradan arkadaşlar x'imiz yedi geliyor değil mi? Bu tarafa attığımızda. Buradan x'imiz attığımızda bu tarafa artı iki diye gittiğinde eksi üç geliyor. X'in alabileceği değerler toplamı kaçtır diyor. yedi ile eksi üçün toplamı ne yapar tabii ki? dört yapar diyoruz. Ve bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Evet, yine arkadaşlar şuraya dikkat. Burada da kare var. Bu bunu götürdü. Nasıl çıkacak arkadaşlar? Mutlak B diye çıkacak. B eksi C. Şimdi arkadaşlar burada küçük, burada büyük değil mi? Çünkü B'miz bu tarafta solda, C'miz sağda. Burası negatif bir ifadedir. Başına eksi alarak çıkacak. Yani şuraya yazayım ben, eşittir. E, mutlak B demiştik arkadaşlar. Başına eksi alarak çıkacaktı. Eksi B artı C olarak çıkacak. Şunu çıkardık. C eksi A dediğimizde burası büyük, burası küçük arkadaşlar. İçi pozitif olur. Aynen çıkacak. Fakat başındaki eksi yine nasıl çıkmasını sağladı? Eksi C artı A olarak çıkmasını sağladı. B'miz zaten sıradan bir B. B'yi aynen yazıyorum. Şuradaki B'miz arkadaşlar nedir? Sıfırın solunda olduğu için, negatif olduğu için şu iç kısmı e, bu nasıl çıkarmamız lazım? Eksi B diye çıkarmamız gerekiyor. Pekala bu eksi B şuradaki artı B'yi götürür mü? E, tabii ki götürür. Bu artı C bu eksi C'yi götürür mü? Götürür. Elimizde ne kaldı sadece? Şuradaki eksi B ile buradaki artı A kaldı. Yani A eksi B kaldı diyebiliriz. Yani cevabımız nedir? Bursa'dır diyoruz. Evet arkadaşlar, sorumuzda A B C negatif gerçel sayılar olmak üzere böyle bir ifade vermiş. Basit eşitsizlikler konusundan hatırlayacak olursak bunu biz ters döndürecek olursak ne olur? A burada e, yön değişeceği için A küçüktür B küçüktür C şeklinde olur. Ve negatif olduğu için bunlar nedir arkadaşlar? Küçüktür sıfır diyebiliriz. Şimdi burada yerine yazacağız. A artı B ikisi de negatif sayı olduğu için toplamları da nedir? Negatif sayıdır. Dışarıya nasıl çıkacaktır arkadaşlar? Şuraya eşittir yazalım. Eksi A eksi B olarak çıkacaktır. Peki B eksi C yaptığımızda B küçük, daha küçük, yani C'miz ondan daha büyük. B'den C çıktığında ne olur arkadaşlar? Ee, yine küçükten büyük çıkmış oldu. Yine negatiftir değil mi? Pekala negatif olan bir şey dışarıya e, nasıl çıkar? Başına eksi alarak çıkar. Fakat başındaki şu eksi ne yapar onu? Artıya döndürür. Yani bunun aynen çıkmasını sağlar. Yani artı B eksi C olarak çıkartır. Peki gelelim şu A eksi C ifadesine. A yine küçük, C yine büyük arkadaşlar. Yine küçükten büyük çıktığında yine eksidir. Başına eksi alarak çıkacak demektir yani. Eksi A artı C olarak çıkacaktır. Pekala burada gidenler nedir? Eksi B artı B gitti.
Eksi c artı c gitti. Geriye elimde ne kaldı arkadaşlar? iki tane eksi a'mız kaldı. Yani cevabımız eksi iki a'dır diyoruz. Bir diğer sorumuza geçiyoruz. dokuzuncu sorumuz. Evet, diyor ki bir mutlak değerli ifade yine x'li bir şeye eşit verilmiş. Arkadaşlar ne olursa olsun bir mutlak değerli ifade neye eşit verilirse verilsin. Burası hangi sayı olursa olsun ya da x'li ifade olursa olsun kural değişmiyor. Neydi kuralımız? X a'ya eşitse iki türlü durum vardı. Ya x eşittir a ya da x eşittir eksi a demekti. Bunu kullanacağız burada. Yine şu şekilde arkadaşlar ayrıştırıyorum. Yani dört x eksi ikimiz ya iki x eksi dörttür diyoruz ve çözelim burada. Bunu bu tarafa attığımızda arkadaşlar iki x eksi ikiyi de buraya attığımızda eksi iki x eşittir ne yapar? Eksi bir değerini alır. Şimdi ne diyeceğiz? dört x eksi iki eşittir. Bunun ters işaretlisi yani eksi iki x artı dörde eşittir diyeceğim. Bunu bu tarafa attığımda altı x, eksi ikiyi bu tarafa yolladığımda altı yapar diyeceğiz. Buradan x eşittir bir diyeceğiz. Pekala, burada sonuç bitti mi? Hayır arkadaşlar, bu tarz sorulara dikkat edin. Burada eğer pozitif bir tam sayı verilmemişse, x'li bir şey verildiyse ya da negatif bir ifade verildiyse dikkat ediyorsunuz. Buradaki bulduklarımızı buraya yerine yazdığımızda bir mutlak değer, yani mutlak değerin tanımından ötürü arkadaşlar her zaman büyük eşittir sıfır olması gerekiyor. Pekala, eksi biri yazdığımızda iki kere eksi birden eksi iki, eksi dört daha eksi altı. Arkadaşlar bu ifade mutlak değeri eksi altı yaptırıyor. Yani eksi altı olabilir mi? Bu mutlak değer eksi altıya eşit olamaz. O yüzden bunu eledik. Gelelim bir sayısını vermeye. biri buraya verdiğimizde arkadaşlar iki kere bir iki dört çıktı. Eksi iki. Peki eksi iki olabilir mi bu ifade? Tabii ki olamaz. O yüzden bunu da alamayız. Bu bulduğumuz kökler aslında yalancı köktür arkadaşlar. Ee, sağlar gibi görünür ama yerine koyduğumuzda sağlamıyor arkadaşlar. O yüzden bu denklemi sağlayan hiçbir tam sayı değeri yoktur. Yani sıfır adettir diyeceğiz ve bir sonraki soruya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi yine bir mutlak değer sayısı bakın eksi yirmi yediye eşit verilmiş. Mutlak değer tanımı gereği her zaman büyük eşittir sıfır olması gerekiyor. Yani en küçük sıfır olabilir ya da sıfırdan büyük olabilir. Negatif bir şey olmaz. Çözüm kümesi nedir? Tabii ki boş küme ya da nasıl gösterilir? Bu şekilde gösterilir. Sakın ola sorularda şu şekildeki boş küme e, gösterimlerine inanmayın. Bu boş küme değildir. Ya budur arkadaşlar ya budur. Hangisi var şıklarda? Tabii ki Bursa var arkadaşlar. Geçiyoruz on birinci soruya. Evet, demiş ki ifadesinin alabileceği en küçük değer için iki üzeri y'nin eşiti nedir diye soruyor. Arkadaşlar yine bu tarz sorularda yapmanız gereken her zaman aynı şey. Bakın tek bir değişken var eşitliğin sol tarafında.
İçlerini sıfırlayan değerlere bakmak arkadaşlar. Buraları sıfırlayan değerler nedir? Mesela burayı sıfırlayan değer x eşittir eksi yedi değeridir. Burayı sıfırlayan değer nedir arkadaşlar? Sıfırlayan değer x eşittir bir değeridir değil mi? Şimdi eksi yedi değerini verdiğimizde burası sıfırlandığında şuraya eksi yedi yazdığınızda eksi yedi bir daha eksi bir daha eksi sekiz yapar. Yani şu başındaki eksiyi de alacaksınız. Eksi şurası eksi sekiz. Burası ne yapar? Bu artı sekiz çıkmasına rağmen başındaki eksi onu eksi sekiz çıkarttırır. Yani y'miz eksi sekiz olur. Pekala arkadaşlar, bir kullanmış olsaydık bu kez burası sıfırlanacaktı. Buraya bir yazdığımızda ne olur? sekiz olur. Yani y değeri, diğer y değerimiz arkadaşlar sekiz olur. Pekala diyor ki iki üzeri y'nin eşiti kaçtır? En küçük değer için, yani buradaki ifadenin en küçük değeri hangisi oldu arkadaşlar? Tabii ki eksi sekiz değeri oldu. Peki eksi sekiz değerini veren x değeri hangisidir? Pardon, y değerini sormuş. iki üzeri y'nin eşiti. iki üzeri eksi sekizi alacağım. Yani iki üzeri sekizi almayacağım. En büyük değeri için demiyor. En küçük değeri için diyor. O da ne yapar? bir bölü iki üzeri sekiz. O da bir bölü iki yüz elli altı yapar diyeceğiz ve A şıkkını işaretleyeceğiz. Gelelim bir diğer soruya. Evet, iki tane mutlak değer verilmiş arkadaşlar. Toplamları sıfıra eşit verilmiş. Mutlak değerin alabileceği en küçük değer sıfırdır arkadaşlar. Hele hele iki tane iki mutlak değer toplanıp da sıfır yapıyorsa kesinlikle içleri sıfırdır. Kaç tane olursa olsun ne yapmamız lazım? İçlerini sıfır yapmamız lazım. Yani tek tek sıfır yapıyorum bakın. X artı y eksi birimiz sıfır ve iki x eksi y eksi sekizimiz sıfır. O halde bunları şu eksi birleri bu tarafa atıp yani x artı y'miz burada birdir diyeceğim. Bu eksi sekizi bu tarafa attığımda iki x eksi y'miz de sekizdir diyeceğim. Taraf tarafa topladığımda bakın y'lerin gittiğini göreceksiniz. E, toplamda kaç x oldu arkadaşlar? üç tane x'imiz oldu. Topladık dokuz oldu. Bir x'imiz üç oldu. Pekala ne diyor? X eksi y. O zaman x'imiz üç ise y'miz nedir? Şurada yerine yazabilirsiniz. E, veya şurada üç kaç daha bir yapar? Tabii ki eksi iki daha değil mi? Y'miz ne olması lazım? Eksi iki olması lazım. Sorumuzda bize x eksi y diyor. Yani üç eksi tabii ki eksi iki bu şekilde yazacağım. Peki bu eksi eksi ne yapar? Artı yapar. üç artı ikiden cevabımız beş olur diyeceğiz. Gelelim on üçüncü soruya arkadaşlar. Evet, dedik ki böyle bir mutlak değer bir şeye eşit verilirse arkadaşlar ne olursa olsun, ister bir sayı olsun, ister x'li bir şey olsun, ister mutlak değerli bir şey olsun, bunun en kolay yöntemi yine burada yaptığımız gibi x eşittir a dediğimizde, bunu defalarca yazacağım arkadaşlar çünkü bunu iyi anlamamız lazım.
A ya da x eşittir eksi a. Bakın bunu kare alarak da yapabilirsiniz ama size e, zor gelir. Yani ikisinin de karesini alıp da yapabilirsiniz ama bu yolu kullanmayın. Benim tavsiyem şöyle yapacaksınız. İki türlü, yani ya x artı bir eşittir iki x eksi üçtür diyeceğim. Ya da x artı bir, yani bir tanesini sabit tutup diğerini değiştirmek. Eksi iki x artı üç diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bunu buraya attığımızda bir x olur. Eksi üçü bu tarafa attığımızda bir ile birleşir dört olur. Birinci değerimizi bulduk. Eksi iki x'i bu tarafa atalım ve biri bu tarafa atalım. Burada toplamda üç x oluştu. üç, bir buraya gitti eksi bir diye arkadaşlar. iki oldu. Buradaki x'imiz nedir? iki bölü üçtür. Yani iki tane değerimiz var. Köklerinden biri nedir diye soruyor. dördümüz var mı? Yok. iki bölü üçümüz var mı? Tabii ki var. Cevabımız Bursa'dır diyeceğiz. Evet, on dördüncü soru. Bu kez arkadaşlar size çift mutlak değer verilmiş. Bakın bir tanesi dışta, bunu ihmal etmeyin. Bir de içte mutlak değer var. Dikkatli olun. Ne yapacaksınız? Mutlak değerde arkadaşlar dıştaki mutlak değerden başlayacaksınız. Yani şu iç kısımdaki ya ikidir ya eksi ikidir diyeceksiniz. Yani şunu diyorum. üç eksi mutlak x eksi bir eşittir iki ya da üç eksi mutlak x eksi bir eksi iki deyip soruyu çözeceğiz. Ee, şu eksi mutlak değerlerini bu tarafa, ikiyi bu tarafa attığımda bir olur. Burası mutlak değer x eksi bir olur. Burada aynı şekilde eksili mutlak değeri her zaman artılı mutlak değer şeklinde atın arkadaşlar. Eksi ikiyi de buraya yolladığımızda üçün yanına beş olur. Bakın iki tane ifade elde ettik. Bu iki ifadeyi tek tek tekrar ne yapacağız? Çözeceğiz. Hemen çözelim. Buradaki x eksi bir bire eşitse arkadaşlar yine iki farklı durum söz konusu. Ya x eksi bir eşittir birdir ya da x eksi bir nedir? Eksi birdir diyeceğiz. Buradan x'imiz iki gelir. Buradan x'imiz bunu bu tarafa attığımızda sıfır olur. Bakın iki tane değer geldi. Şimdi sıra burada arkadaşlar, bunu yaptığımızda x eksi birimiz ya beştir ya da x eksi birimiz eksi beştir deyip soruya devam ediyoruz. Bu tarafa attım, x eşittir altı bulduk. Bunu aynı şekilde eksi biri bu tarafa attığımda x eşittir ne yaptı? Eksi dört yaptı. Bunu da bulduk. X değerlerinin toplamı kaçtır diye soruyor. Bakın bazen sorularda bu değerleri yerine yazmaya çalışın arkadaşlar. Gerçi bu soruda uyar ama e, şurada bir sıkıntı çıkmadı. E, yani mutlak değer herhangi bir eksi sayı eşit olmadığı için sıkıntımız olmadı. Ama bazen sıkıntı olabilir. Hepsini almak e, durumunda kalmazsınız. Sadece bir tanesi ya da birkaç tanesi işe yarar. E, toplamı nedir? iki, altı, sekiz, dördü çıktı. dört mü kaldı? Yani dörttür diyeceğiz. Mesela bir tanesini deneyelim. altıyı denesek arkadaşlar altı eksi birden beş, üçten beş çıktı. Ne yapar? iki yapar. Tabii ki iki diye çıkar. Yani hepsi de sağlıyor demektir.
on beşinci sorumuza geçiyoruz. Demiş ki toplamının alabileceği en küçük. En küçük değer dediğinde arkadaşlar mutlak değerin içini sıfır yapmanız gerekiyor. Ve sıfır yapacak x değerlerine bakmanız gerekiyor. Mesela buradaki sıfır yapacak x değeri beştir. Buradaki sıfır yapacak x değeri eksi üçtür. Şimdi ikisi için de denememiz lazım. X eşittir beş için değerimiz nedir? Bakmamız lazım. X'i beş yazdığımızda burası sıfır olacak arkadaşlar. beş yazdığımızda burası ne olur? sekiz olur. Pekala x eşittir eksi üç yazdığımızda x eşittir eksi üç için ne diyeceğiz? Yani burası sıfır oldu. Şuraya eksi üç yazdığımızda ne yaptı burası? Eksi üç eksi beşten eksi sekiz, fakat dışarıya sekiz diye çıkacak. En küçük değer, en büyük değer ikisi de arkadaşlar ne çıkıyor burada? sekiz değerini elde etmiş oluyoruz. Evet. Şimdi gelelim, en büyük değer değil tabii ki arkadaşlar. En büyük değer dersek yanlış olur. Mesela bin vermiş olsan e, büyük bir sayı çıkar. Burada da büyük sayı çıkar. Sonuçta burada toplama var. En büyük değer değil, burada en küçük değeri sorar. Yani en küçük değer, her ikisi de en küçük değer yaptığı için bir sıkıntı yok. Yani cevabımızı sekiz olarak alabiliyoruz. Geldik son soruya arkadaşlar. İfadesinin çözüm kümesi nedir diye soruyor. Biraz önce yapmıştık böyle bir soruyu. Yani ne diyecektik? İki türlü düşünecektik. Ya x eksi beşimiz arkadaşlar üç x eksi üçtür diyeceğim. Ya da x eksi beşimiz yine bir tanesini sabit tutup diğerini e, negatif gösteriyorum. Eksi üç x artı üç diye. Şunu yapacak olursak bunu bu tarafa attım arkadaşlar. iki x eksi üçü beşin yanına attığımızda, eksi beşin yanına attığımızda eksi iki kalır. X'imiz buradan ne gelir? Eksi bir gelir. E, buradan bunu attığımızda arkadaşlar ne yaptı burası? Evet, dört x yaptı değil mi? Eksi beşi attığımızda sekiz yaptı. X'imiz buradan iki gelir değil mi? Bakın iki tane değer bulduk. Eksi bir ve iki değerleri. Burası mutlak değerli. İki tarafta mutlak değerli olduğu için yerine yazıp da artı mı çıkıyor eksi mi çıkıyor diye bakmanıza gerek yok arkadaşlar. Direkt eksi bir ve ikinin olduğu şık hangisi? Eksi bir ve ikinin olduğu şık. Evet. Cevap Denizli'dir diyoruz ve son sorumuzu da yapmış oluyoruz arkadaşlar. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İnşallah bir faydası olmuştur. Ee, sonraki derslerimizde arkadaşlar görüşeceğiz sizlerle. Ee, kanalımızı büyütmek için abone olmaya devam edin, destek vermeye devam edin. Arkadaşlarınıza önermeye devam edin. Derslerimizin e, tamamı yüklenecektir arkadaşlar. Sınava kadar hepsini yüklemeyi düşünüyorum zaten. Sınavdan öncesine kadar. E, tabii ki geometri dersleri de çekeceğim. Bütün dersleri tamamlayacağım. Bu mutlak değerin de gerisi gelecek arkadaşlar. Hepinize başarılar dilerim. Sağlıcakla kalın.